Şimdi İbrahim bayağı ciddi şekilde iyi bir kadrodan çıktın. Sonuçta sokakta kendine güvenen insanların geldiği bir yerdi bu.
Evet. Öyle.
Bayağı da güçlü eller vardı, tuttun böyle demir gibiler. Aralarından çıkıp bir şekilde üç sonra üçten meydan okudun, ikiyi yendin, Ertekin'i yendin.
Evet.
Bayağı da güzel maçlar oldu. Sence nasıl olur? Azat çünkü şu anda birinci sırada. Bekliyor seni.
Evet, şimdi onu yerle bir edeceğim. Birinciliği almayı planlıyorum.
<laughs> Hiç beklemiyordum böyle. <laughs>
Kurtlar sofrası.
Kurtlar Savaşı diyorsun. Yenebilir misin sence gerçekten?
Bence yenerim. Hani biraz şanslıydı açıkçası. Daha yeni ısınıyorum masaya.
Bir de o biraz rahat kurallara gitti farkındaysın. Yani çok zorlanarak gitmeden başta.
Evet evet. Ben alışkın değildim. İlk defa düzgün bir masada yapıyorum.
Tabii. Şimdi açıldım fena ama.
Evet, çok açıldım. Göreceğiz.
Göreceğiz diyorsun. Azat, şimdi e, İbrahim diye sokağın kralında ikinci sıraya gelen bir arkadaş var. Senin hakkında hiç hayır alamet konuşmuyor.
Hocam eğer iyi olsaydı burada o olurdu.
Kendi çok güveniyor. Harbiden böyle yenerim diyor. Ne düşünüyorsun?
Bu kadar.
Daha bitmedi ama. Öyle diyor. Açıldım diyor. En başta açılmamıştım diyor.
Ha, biri bana meydan mı okuyor?
Hocam
Abi senden en son attıracağım. Kazanan seninle atacak.
Tamam, tamam. Kazanan benle.
Ha kazan.
Kazanan benle.
Senle abi. Tamam hadi.
tamamdır, hadi bakalım.
<laughs> Erkan abi kızdırdınız.
Abi şöyle, buraya yenilgisiz geldim. Yani normalde iki hakkım var, yenilme hakkı.
Tabii iki kere yenilme hakkı var.
Ee, hiç yenilmedim. Hiç zorlanmadım da. Hiçbir rakibimde.
Oo, çok ağır konuşuyor.
Ee, burada da zorlanmayacağım. Sıfır zorlanma. Bayağı da iyi bileyim. Hiç ağrısızı da yok. Gayet iyiyim. Bekliyoruz rakibi.
Şimdi Azat on yedi yaşında. Biz aslında onunla bir süredir beraber çalışıyoruz.
Evet.
Ee, çalıştırdığım en sıkıntılı ellerden bir tanesi. Bazısı diyor ki öğrencisini sokmuş. Hayır. Türkiye Şampiyonası'nda yarışmaya herkes girebilir dedik. Herkes de aç.
Kural ihlali yok yani.
Tabii yani öyle bir şey yok. O da ben yarışmak istiyorum dedi. Yarış dedim. Ben ona özellikle yarış demedim. Ağır konuşuyor.
Hocam ağzı olan konuşur.
O kadar da beklemiyordum. <laughs> Bak, şimdi, şimdi İbrahim normalde susuyor susuyor birden turnuya gözden vuruyor derler.
Burada meydanda görüşeceğiz onunla.
Öyle bir şey ben anlamadım. Hiç beklemediğim şeyleri söylüyor birden. Tamam başlayalım istersen.
Evet.
Çok.
Hocam olur, başlayalım.
Tamam.
Kendisi sağlam. Hani sizin çalıştırmışsınız. Ama geçmiş olsun. Bize denk geldi.
Şimdi finalde üç alan kazanıyor.
üç tamam.
Evet şimdi bilekler konuşsun.
Tamam, iyi, daha iyi olur zaten.
Birinci olsun. Gelsin benimle yapsın.
Bir olan da Erkan abi atacağız bu arada, söylüyorum. Hemen ardından Erkan abi gelecek. Şimdi yüz yüze geldiniz. Bir saattir arkanızdan konuşuyorsunuz.
Evet.
Şimdi yüz yüze gelince bakayım ne diyeceksiniz. Şu anki durum merak ediyorum gerçekten.
Yani arkadaş yaşta biraz küçük olduğu için ilk başta biraz salarım belki. Belli olmaz.
Ha. Ben aslında bir şey dememiştim diyorsun. Yapay zekanın ürünü bunlar.
Abi ben dediklerimin sonuna kadar arkasındayım. Şimdi, şimdi uygulayacağım dediklerimi.
İşi kurtarmaya çalışıyorum. <laughs> Şimdi bu maçlarda on üç kişi toplam katıldı. Ağır siklette beş kişi vardı. Gerçekten kilosu size göre çok ağırlardı. Ve bu arkadaşlar dışarıda yenilmeyen arkadaşlar. Yani böyle basit adamlar buraya gelmiyor sonuçta. Dışarıda yenilmeyen kişiler geliyor. Yani çok ciddi tebrik ediyorum ikiniz de. O ağırdan çıktınız geldiniz. Ve sikletleriniz onlara göre biraz daha düşük. Seni zaten biliyorum beraber çalıştığımız için.
Açık siklete göre kiloları çok düşük olmasına rağmen bütün arkadaşları eleyip filan yaptılar.
Final yapıyorlar.
Tebrik ediyorum.
Büyük başarı abi.
Evet.
Bir de kol gösterdik. Hadi başlayalım bakalım. <laughs> O da oradan. Bu nasıl sokağın kralı ya? <laughs> Tutuyoruz. Şimdi.
Şu omuzu bir kere sokuyorsun içeri. Şunu sokuyorsun. Bak bunu sana aç dediğimde bunu sokarsın. Tamam mı? Çünkü paralel olması çok güzel. Elimi giriyor. Çok iyisiniz. Şurayı biraz daha indirmen lazım. Hazır. Ready go. Ya çok fena kontrol etti.
Güzel başladı.
Maçı, ilk maçı alıyor.
Hocam biz bir teknik konu.
Bir çalış teknik teknik.
Uyguluyoruz dediklerimizi.
Bir teknik çalış. Antrenör şu anda taktik veriyor. Ben de onu antrenörüm ama taktik vermiyorum.
İhtiyacım yok hocam şu an.
Şu an yok. Ben zaten veremem.
Ama ileride olacak.
İleride kısmet Türkiye'de inşallah olur.
<laughs> Türkiye'de olacak.
Şu an veremem. Ben dinliyorum bir yandan taktikleri. Aldın taktikleri.
Aldım hocam.
Modi'yi daha önce aslında taktik alıp geldiğinde birden değişmiştin.
Evet.
Şuraya al şöyle. Tamam güzel güzel. Hazır. Ready go. Maç iki.
Evet maşallah var.
Maşallah var ama iki bir tane daha yapalım mı? Yap.
Yapacağız, yapacağız hocam.
üç alan kazanan şekilde çünkü.
Yapacağız.
Azat iyi maç atıyor valla. Erkan abi atacağını biliyorsun değil mi? Sonra kazanırsan.
Hocam Erkan abi de sıkıntı yok. O da gelsin.
<laughs> Erkan abi, Erkan abi orada makineleri kaldırıp indiriyor. Erkan abi ne dedi duydun mu? Sonra kazanırsan diyorum Erkan abi açarsın. Erkan abi de sıkıntı yok o da gelsin diyor. Sen yanlış adama çarptın. O daha arızalı.
Oo abi sıkıntı yok ya. Çok az geldik.
<laughs> Bakalım şimdi yeniden taktikler alınıyor.
Böyle taktik veriyor.
Abi.
Mikrofona konuşuyorum. Öyle gizli söylüyorlar ya bazen.
<laughs> Ama mikrofon dayanak abi.
Aynen.
Son maçımız olabilir de bir tane olabilir de bakacağız.
Olmayabilir de.
Güzel tutuyorsunuz.
Oo hocam. <laughs> Rotasyonu
Çok iyi tutuyorsunuz.
<laughs> Çaktırma çaktırma.
bana, adam rotasyonu bana veriyor.
Az şu tarafa gelmeniz lazım. Az şu tarafa. Hazır. Ready go. Bir taktik değişikliği.
Saldın ama ya. Saldın gibi.
Yo salmadım.
Harbi mi?
Evet basıncım kötü benim. Basıncı aldım direkt.
Tam maç olmasın.
Daha ben hala maç vermedim. Ha. Maç.
Maç hocam ben basıncım kötü benim.
<laughs> Tamam. Bir daha başlatayım hemen.
Olur hocam.
Elime ağrı girdi ufak, risk almadım ben zaten öndeyim.
Çekişin şeyi bu. Buraya da giriyorsun. Vuruyorsun oğlum. Buraya vuruyorsun. Vur.
Şuraya biraz geleceksiniz.
Hocam üçte bitiyor değil mi? üç olan kazanıyor yani.
üç alan kazanın.
Şu an iki bir.
Şuraya biraz gelecek. Şuraya biraz geleceksiniz. Biraz döneceksiniz. Azat. Döneceksiniz. Şöyle şöyle. Hazır. Ready go. Yakaladı bu sefer. Ee, aman dikkat. Çok iyi. Biraz terse kalıyorsun. Kontrol şu anda Azat'ta.
Aynen.
Aynen ipini oynadığı için teşekkür ederim. <laughs> Aman aman. Kontrol aldı.
Aa gidemedi.
Hova. İşler değişti mi? Dirseğe baksana abi dirseğe. Dirseğe bak abi, dirseği görmüyorum. O bir kalktığını saymıyorum.
Yok yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok. Ne dirseği be?
Hakem burada bakıyor.
Dirsek yok.
Gir gir gir.
Baş parmağı verme bak. Baş parmakla döndürmeye çalış.
Lan iyi antrenman yaptığın zaman.
Aha.
İşte bu. Hissetmiyor seni. Azat.
Aha gidemedi. Ortada kaldılar.
Yakınlaş yakınlaş. Lan dur, üstüne vur, üstüne vur.
Yoruldu. Azat da yoruldu.
Yakın dur, yakın dur. Açma, açma kolunu.
Tamam bitir.
Kapan üstüne oğlum ya.
Çok tükendim ya maşallah.
Şey yapmazsın. Sen yaptıkça yoruluyorsun zaten bir yandan.
Evet evet bittim.
Yoruldu, yoruldu, yoruldu.
Maç Azad'ın oldu. İki kere darbelerle gidemeyince çok eğlendik ama. <laughs> Gidemeyince niye mutlu oluyoruz abi biz? <laughs> Benim hoşuma gidiyor birisi gidemeyince.
Biz her zaman zayıfın tarafındayız ya ondan.
Evet öyle bir şey. Ben benim çalışmam önemli değil. Bak seni orada almanı isterdim valla.
Evet.
O şeyde.
Evet evet biliyorum onu.
Şimdi arkadaşlar teşekkür ettik. Gayet güzeldi. Ee, yani ben şu anlamda mutlu oldum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Benim çalıştığım birisi birinci oldu. Ama konu o değil. Sen de acayip şekilde sürpriz oldu. Abi yoruldu ya. beş dakika bekle ondan sonra.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu?
Yok.
Sen duvara çarpacağının farkında değil misin?
Sıkıntı yok hocam.
Yapıştır hadi bakayım. Görelim şimdi sen sıkıntını.
Ama sen savun Erkan abi. Ben gideyim ilk başta, tamam.
Tamam savunacak hadi. Hadi bakayım. Sen bir git nereye gidiyorsun? Hayırlı işler, bol güneşler. Hadi. Aha geri geliyor. Gidiyor geliyor. Bilek güreşinde gidiyor geri geliyor şeyi vardır. Abi ne vardı orada?
Hı? Orada beton döktüm. Yani bu perde beton
Yorgunum ondan öyle.
Ya şimdi yoruldu da ettim.
yaptım.
beş beş dakika dinlen dedim ben.
Evet, perde betonu aşamıyor, uğraşıyor.
Aşamıyor.
İşte depreme dayanıklı bu.
Çalışıyor.
<laughs> Gel kardeşim gel. Aferin, çok güzel.
Dinlen demiştim sana. Sonra ama şeyin olmaz.
Yok hocam ya, öyle bir olay olmaz size.
Ya şimdi en azından bahanesi var. Yorgundum.
Tabii.
Aynen.
Sonra getiririz.
Zemin hazır. Tabii tabii tabii.
Sonra getiririz.
Bir dahakine yaparız yine.
Bir dahaki, bir dahakine.
Şimdi arkadaşlar Sokağın Kralı'nı bitirdik. Sokağın Kralı Azad oldu. Kendisini tebrik ediyorum buradan. Çok hırslı, aşırı motive bir sporcu. Teşekkür ederim. İkinci olan arkadaşımız <laughs> İbrahim, teşekkür ettim.
Evet.
Senin öğrencin galiba.
Yani birlikte başladık.
Birlikte yapıyorsunuz her şeyi. Beraber sonuçta entegre çalışıyorsunuz.
Ha, ben de dördüncü.
Çok iyi yani çok büyük sürpriz yaptı. Bir sürecin var mıydı senin antrenman sürecin, çalışmıştın?
Yok. Sen Sait bir ara sizin kursunuza geliyordu.
Yani
Hı hı.
Böyle birkaç ay. O arada kendisi çalıştırdı beni sağ olsun.
Ha, oradan aldın şeyi
Oradan evet.
evet hocam.
uyguladın. Güzel, tebrik ediyorum seni de. Güzel maç oldu. Düşünceni alayım, nasıl geçti?
Çok sağlamdı, çok sertti maşallah. Ee, yenemedik. Çok bizi aştı.
Elinden geleni yaptın ama o güzel bizim için.
Güçlüydü. Evet, elimizden geleni yaptık. Artık bir dahaki maçlarımızda görüşeceğiz.
Bir dahakine kısmetse. Ama bu ne oluyor? Şimdi sana ciddi motivasyon oluyor. Çünkü sokağın kralı dediğimiz zaman sokaktaki en güçlü insanları çağırdığımız yer.
Evet evet.
Şimdi bazısı çıkıp diyebilir mesela ben beni yenemezler. O zaman burada bekliyoruz onları. Değil mi baktığınız zaman? Sonuçta biz davetimizi yaptık.
Evet evet.
Geldikleri zaman bir dahakine inşallah kendi güven arkadaşlar gene gelir. Sen gene olursun muhtemelen. Çünkü son sokağın kralı olabilir senin için Türkiye'den önce.
Evet abi, inşallah Türkiye'den önce bir tane daha olur da onda da şampiyon oluruz ya, onu da kapatırız.
İnşallah yani Türk...
İnşallah denk geliriz onda da.
İnşallah. <laughs> Eyvah başladık meydan okumaya.
Şimdi sokak kralı olan arkadaşımız Türkiye Şampiyonası'na da hazırlanıyor.
Girecek abi işte.
Orada başarılar diliyoruz kendisine. Aynı performansı göstermesini diliyoruz.
İnşallah.
İnşallah bütün arkadaşlarım gelip oradaki ortamı görür. Oradaki güzellikleri görür. Sporun amacını anlarlar.
Hepsini bekliyoruz. Türkiye Şampiyonası'na bekliyoruz. Nisan'ın ilk haftası. Daha birçok Türkiye'de yetenekli arkadaşlar var. Bak bir arkadaşımız Çorlu'dan geldi. E bir dahakine Kırklareli'den gelir, bir dahakine Mersin'den gelir. Devamlı buraya gelip kendini denemek istiyorlar. Hepsini davet ediyoruz. Gelsinler.
Abi çok teşekkür ettim. Sen de bizi misafir ettin burada. Ee, şimdi Sokağın Kralı'nda üçüncü Ertekin oldu.
Pardon, pardon.
İkinci.
Misafirlik yok arkadaşlar. Burası bilek güreşçilerin. Benim değil.
Şimdi üçüncü olan Ertekin oldu. İkinci olan İbrahim. Evet. Birinci olan da Azat oldu. Yani Sokağın Kralı şu anda bu sezonun Azat Fidan. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi olmayı unutmayın.